Merhaba sevgili arkadaşlar, 7. sınıf Sosyal Bilgiler 1. dönem 2. yazılı soruları ile karşınızdayız. Bu soruların çözümlerini birlikte yapmaya çalışacağız. Puanlı olduğu için benden size tavsiye videoyu durdurup kendiniz de çözmeye çalışın. Ortalama bir yazılı sınavından acaba ne kadar puan alacaksınız? Bunu da kendinizi deneyerek gözlemlemiş olursunuz. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Sizin çünkü diğer yazılı sınavlarınız da vardır. Onlara çalışmak isteyeceksinizdir. Şimdi arkadaşlar ilk sorumuz elbette yazılı sınavların olmazsa olmazlarından boşluk doldurma soruları. Cümlelerdeki boşlukları uygun kavramlarla tamamlayınız denilmiş. 4x8'den 32 puanlık bir soru olmuş oluyor. Şimdi başlayacak olursak Osmanlı'da arkadaşlar medreseler, medrese kavramı vardır değil mi? Hala günümüzde de kullanılıyor. Osmanlı'da medreseler günümüzün eğitim kurumlarına benzetilebilir arkadaşlar. Yani yüksek öğretimin verildiği, şimdinin mesela liseleri, üniversiteleri olarak bunu düşünebiliriz. Bu sebeple günümüzün eğitim kurumları olarak görev yapardı diyebiliriz. Evet, ilk boşluk doldurmamızı yaptık. Yayın kuruluşunun düzeltme haberi yayınlamasına arkadaşlar tekzip adı veriliyor. Tekzip adı veriliyor. Diğer bir anlamı da arkadaşlar bunun yalanlamadır. Yani sözlükteki kelime manasına bakarsak yalanlama diyelim. Evet, yalanlama şeklinde verilebilir. Empati kurmak, yani kendimizi karşımızdakinin yerine koyma duygusu veya hissi diyebiliriz. Empati kurmak ve etkili dinlemek. Karşımızda birileri bir şey söylerken, konuşurken onları dinlememiz gerekiyor ki sağlıklı bir şekilde etkileşim ya da iletişim kurabilelim. Bu sebeple empati kurmak ve etkili dinlemek iletişimi yani karşımızdakiyle olan ilişkiyi daha sağlam yapar ve onu yani olumlu yönde geliştiren davranışlardandır diyebiliriz. Evet, iletişim olumlu yönde etkileyen davranışlardandır. Osmanlı'nın fethedilen topraklara Anadolu'daki Türkmenleri yerleştirmesine arkadaşlar iskan politikası diyoruz. Yerleştiriyor. Yani ne yapıyor? Farklı yerlerde bulunan işte Türkmenler gelip mesela başka yerlere, fethedilen yeni yerlere, Rumeli'deki mesela topraklara yerleştirilebiliyor. Buna da işte iskan politikası denilmiş olacak. Ülkemizde nüfus sayımını yapan kurumun kısa adı arkadaşlar Türkiye İstatistik Kurumu'dur. Yani TÜİK'tir. Evet arkadaşlar, nüfus sayımını yapan kurum TÜİK'tir. İskanı da bulmuştuk. Bunu da işaretliyoruz. Buhar makinelerinin tekstil ve kağıt üretiminde kullanılmaya başlanmasıyla beraber, yani bakın artık makineler çağına girilmiş oluyor. Bu sanayi devriminin başlangıcı olarak adlandırılıyor arkadaşlar. Evet, sanayi devriminin başlangıcı olmuştur diyebiliriz. Bunu da bulduk. Ve Osmanlı Devleti'ndeki defterdarlık günümüzün Maliye Bakanlığı'na benzetilebilir arkadaşlar. Yani gelir gider, yani İnsanlardan, halktan toplanan vergiler ardından mesela halk için harcanıyor değil mi? Onların hizmetine sunulmuş olacak. Bu tür gelir gider tabloları, işte bu işte çizelgelerin ya da görevlerin yapıldığı yere Maliye Bakanlığı diyoruz şu anda. Ama Osmanlı'da buna defterdarlık adı veriliyordu. Ülkemizde radyo ve televizyon yayınlarını denetleyip düzenleyen kurum kısaca bakın RTÜK adıyla adlandırılıyor. Bunun da açılımı Radyo Televizyon Üst Kuruluşu ya da Üst Kurumu şeklinde. Bunun da mesela uzun şekilde açmak istersek bu şekilde yazabiliriz. TÜİK de Türkiye İstatistik Kurumu olarak adlandırılıyor arkadaşlar. Cevaplarımızı yazdık. Boşluk doldurmalarımızı bu şekilde yaptığımızda 32 puanı alıyoruz ve devam ediyoruz. Tarihteki önemli olayları kaşifleriyle eşleştiriniz denilmiş. Şimdi 3 tane önemli olay var ve bu 3 tane önemli olayın kaşifi, keşfedeni kimlermiş bir bakalım. 1507 yılında Amerika kıtasına ulaşan ve Amerika kıtasına ismini veren kişi bakın. Bunu yani lütfen Kristof Kolomb'la karıştırmayın. Amerika kıtasına ismini veren kişi bakın buradan da yani kendi adından da böyle hemen hemen yakın bir yani nasıl diyelim bir anlam çıkarabiliriz. Amerigo Vespucci olmuş olacak. Bu sebeple buna eşleştirdik. Yani buradaki Amerigo'dan da aklımıza gelebilir arkadaşlar. Amerika kıtasına ismini veren kişidir. Afrika'nın güneyini dolaşarak 1488'de Ümit Burnu'nu bulan kişi, keşfeden kişi Bartolomeo Dias'tır arkadaşlar. Bunu da B ile eşleştirdik. Ve dünyayı dolaşarak dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtlayan kişi ise Magellan olmuş olacak. Peki dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtlayan bilim insanı kimdir? Magellan çünkü bilim insanı değil, o bir gezgin. Bilim insanı ise Galileo olmuş olacak arkadaşlar. Bu ikisi arasındaki ayrımı da lütfen dikkat edin diyorum. İnşallah karıştırmazsınız. Evet, ifadelerin başına doğruysa D, yanlış ise Y yazmamızı istemiş. Yine 4x8'den 32 puanlık bir soru. Çok dikkatli okursak gerçekten büyük bir puan alabiliriz. Asakiri Mansure-i Muhammediye ordusu arkadaşlar 2. Mahmut tarafından kurulmuştur. Çok doğru. Çünkü onun zamanında Yeniçeri isyanları biraz artmaya başlıyor. Artık Yeniçerilerin yarardan çok zararı olmaya başlıyor devlete. Bu sebeple 2. Mahmut Yeniçeri Ocağı'nı kapatıyor ve yerine Asakiri Mansure-i Muhammediye ordusunu kurmuş oluyor arkadaşlar. Bu açıdan önemlidir. Osmanlı Devleti'nin Rumeli'deki ilk toprağı Edirne'dir denilmiş. Bu ifade yanlış bir ifade. Çünkü Osmanlı Devleti'nin Rumeli'deki ilk toprağı arkadaşlar Çimpe Kalesi'dir. Evet, Çimpe Kalesi bu açıdan son derece önemlidir. Bunu da böylece yazmış olalım. Dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtlayan ilk kaşif Kristof Kolomb'dur demiş. Yanlış, çünkü dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtlayan ilk kaşif az önce de vardı, Magellan'dır arkadaşlar.
Buraya notlarımızı alarak gidelim. Osmanlı Devleti'nde kadı ve müderris atamalarını kazasker yapardı tabii ki. Doğru. Yani ne diyelim, kadı ve müderris, bakın eğitimden ve dini işlerin mesela görüşüldüğü bir nevi adalet. Şu anda mesela mahkemeler falan var mesela. O zaman da bu mahkemelerde kadılar ve müderrisler vardı mesela. Değil mi? Halkın mesela adalet içinde yaşamasını sağlayan kişilerdi. Bunları atayan kişiler de işte kazasker olarak görev yapıyordu ya da adlandırılıyordu diyebiliriz. İlk çiçek aşısı Fetret devrinde mi yapılmıştır? Hayır. İlk çiçek aşısı arkadaşlar Lale devrinde yapılmıştır. Hemen buraya da yazalım. Fetret devri değil, Lale devri. Ve Fetret devrinin önemi nedir? Fetret devri arkadaşlar Osmanlı'da mesela Ankara Savaşı'nda maalesef Timur'a mağlup oluyoruz ve ardından Fetret devri başlamış oluyor. Ankara Savaşı ile beraber Fetret devri başlamıştır diyebiliriz. İlk çiçek aşısı Lale devrinde yapılmıştır. Fetret devrinde değildir. Lale devrinde arkadaşlar Said Çelebi ile beraber İbrahim Müteferrika ilk Osmanlı matbaasını kuran ve onu yöneten kişilerdir. Bu açıdan önemlidir. Doğru. Coğrafi keşifler sonucu Akdeniz limanları önemini kaybetti. Çok doğru. Maalesef bunu da üzülerek söylüyoruz. Çünkü Akdeniz limanlarında mesela Osmanlı hakimiyeti söz konusuydu. Oradan gerçekten böyle işte Afrika'dan, Asya'dan, Avrupa'ya giden birçok gemi bizim topraklarımızdan, bizim denizlerimizden geçiyordu. Ama coğrafi keşiflerle beraber ne oluyor artık? Yani o gezginler veya işte denizciler okyanuslara açılarak farklı ülkelere, Hindistan'a, Amerika'ya falan gidiyorlar. Ve o şekilde mesela Akdeniz limanları önemini maalesef kaybediyor. Evet, sanayi inkılabının ilk çıktığı ülke Fransa'dır demiş. Yanlış. Çünkü sanayi inkılabının ilk çıktığı ülke Birleşik Krallık. Birleşik Krallık. Diğer bir ifadeyle arkadaşlar İngiltere diyebiliriz. Çünkü bazen Birleşik Krallık deniliyor, bazen İngiltere denilmiş oluyor. Fransa'nın önemi nedir? Fransız İhtilali olmuştu. Oradan yani aklınıza gelebilir ama sanayi inkılabı ilk olarak İngiltere'de çıkmış oluyor diyebiliriz. Cevaplarımızı verdik ve devam ediyoruz. Şimdi çoktan seçmeli sorular da gelebiliyor karşınıza. Bunlara bir bakalım. Savaş alanını gezerken şehit olan Osmanlı padişahı kimdir demiş. Arkadaşlar savaş alanını gezerken zaten Osmanlı padişahlarının birçoğu yani ömürlerini savaş meydanlarında geçirmiştir diyebiliriz. Bunlardan bir tanesi de ve çok önemli ilk ve tek de diyebiliriz. Savaş meydanında gezerken şehit düşen maalesef Osmanlı padişahımız 1. Murat Hüdavendigar'dır. Kabri Bursa'dadır arkadaşlar. Ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Osman Gazi zaten Osmanlı Devleti'nin ilk padişahıdır. 2. Murat da Fatih Sultan Mehmet. İstanbul'un fatihi, yani onu fetheden kişinin babasıdır. Bu açıdan önemlidir diyebiliriz. Bu sebeple cevabımız 1. Murat Hüdavendigar diyebiliriz. Yavuz Sultan Selim'i de zaten biliyoruz. Kendisi yani yükseliş dönemi padişahlarından Osmanlı topraklarını gerçekten çok büyük, çok muazzam seviyelere getirmiştir. Türkiye'de nüfus yoğunluğunun en fazla olduğu bölge arkadaşlar sanayisi, ekonomisi birçok yönden böyle gelişmiş olan Marmara bölgesidir tabii ki. Buradaki insan yoğunluğu, nüfus yoğunluğu mesela şehirlerde işte İstanbul'a örnek verecek olursak mesela Marmara bölgesinde bulunuyor. Yaklaşık 17-18 milyon insan yaşıyor. Bakın çok gelişmiş şehirleri vardır. İstanbul, Bursa, işte Kocaeli, Yalova, işte Sakarya mesela. Bakın say say bitmiyor. Yani çok gelişmiş şehirler buralarda sanayi çok gelişmiş olduğu için yani çalışmaya gelen insan sayısı da fazla oluyor. Çok fazla göç alıyor ve nüfus yoğunluğu da haliyle diğer bölgelere göre daha fazla oluyor. En az nüfus yoğunluğuna sahip olan bölgemiz ise en az ise Doğu Anadolu'dur diyebiliriz. Evet, Doğu Anadolu bölgesi dedik ve tamamladık. İki tane daha çoktan seçmeli sorumuz var. Avrupa'da reform hareketinin başlamasına öncülük eden Alman papazı sormuşuz arkadaşlar. Bu çok önemli bir kişi olduğu için tarihte yani bunun bilinmesi gerekiyor. Bu kişi arkadaşlar Martin Luther'dir. Lütfen bu yani 1950-60'lar olması lazım. Amerikalı bir kişi vardı diye hatırlıyorum. Martin Luther King var. Hatta filmi de var. O kişiyle karıştırmayın. Bu Martin Luther dediğimiz kişi 16. yüzyılda yani 1500'lerde falan, yani tarih 1500'leri gösterirken yaşamıştır. O kişiyle karıştırmayın. Galileo Galilei zaten bilim insanıdır. Vasco da Gama arkadaşlar, yani bunun önemi nedir? Ümit burnunu geçerek Hindistan'a giden ilk kişidir. Yani Vasco da Gama denildiğinde aklımıza Hindistan gelebilir. Yani ilk kişi olarak söylemeyelim de ilk Avrupalı, Hindistan'a giden ilk Avrupalı ya da ulaşan, Hindistan'a ulaşan ilk Avrupalı gezgin. Bu açıdan önemlidir diyebiliriz. Marco Polo da İtalyan gezgindir. Hatta seyahatnamesi vardır diyebiliriz. Cevabımızı verdik. İstanbul'un fethiyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. 6 puanlık bir soru. İstanbul'un fethiyle beraber arkadaşlar önceden Osmanlı Devleti'nin başkenti Edirne'ydi. Şimdi ne oldu? İstanbul'a taşınmış oluyor bu açıdan. Doğru. Şöyle tik yapalım.
Ve İstanbul'un fethiyle beraber Orta Çağ kapanıp yeni çağ başlamıştır. Yani bir fetih düşünün, çok önemli. Çağ kapatıp çağ açıyor, değil mi? Bakın dünya çapında gerçekten çok muazzam büyük bir olay olduğunu oradan da anlayabiliriz. Doğru. Yükseliş dönemi sona ermiştir diyor. Yanlış, çünkü arkadaşlar İstanbul'un fethiyle beraber zaten yükseliş dönemi başlamış oluyor Osmanlı Devleti için. Kuruluş dönemi sona erip yükseliş devri başlamış olacak. Burada yükseliş dönemi sona erdi dediği için yanlış ve bu olayla beraber Bizans İmparatorluğu yaklaşık 1000 yıllık bir geçmişe sahip olan Bizans İmparatorluğu yıkılmış oluyor diyebiliriz. Ve cevabımızın D seçeneği, evet yok C seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü burada yanlış ifade kullanılmış diyebiliriz. Evet, cevaplarınızı bu şekilde verdiyseniz umarım 100 almışsınızdır diyorum sevgili arkadaşlar. Bizlere selam gönderen Şehit Sinan Acar Ortaokul öğrencileri ve Ali Ülker Ortaokul öğrencilerine bizler de sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer yazılı sınavlarda görüşmek üzere. Umarım bu puanlı formatı beğenmişsinizdir arkadaşlar. Lütfen bizimle ilgili, yani bu yapmış olduğumuz formatla ilgili görüşlerinizi, eleştirilerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.